Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle T Y T iki bin yirmi beş sınavına çıkmış geometri sorularını çözeceğiz. Ee, gecikmeden başlayalım. Şimdi bize böyle bir şekil vermiş ve bu açıların ölçüleri ardışık küçükten büyüğe doğru sıralanmış. sekiz ardışık tam sayı doğru orantılıymış. Doğrusallık varmış ve bize mor renkli açının ölçüsü isteniyor. Şimdi doğru orantılıysa A'ya x diyeyim. X artı bir, x artı iki, x artı üç, x artı dört, beş, altı, yedi diye yazalım. Bir de bunların başında K'ları var tabi. K'ları var. Bunların da K'ların olduğunu varsayalım. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken başka husussa şu. Doğrusallık olduğu için şuradaki açılar ile şuradaki açılar, yani şu açılarla bu açılar birbirine eşit ve yüz seksen eşit. O zaman şöyle yapalım. üç x artı K'ları sonra hesabı katacağız ki yüz seksen eşitleyelim. Daha sonra da mor renkli açıyı bulalım. üç x artı on sekiz neye eşitmiş? Burada kaç x var? beş x artı e, üç, altı, on. üç x'i karşıya atalım. iki x buradan sekize, x buradan dörde eşitmiş. Şimdi bunların başında tabii K'ların da olduğunu söyledik. Sonra bunları yüz seksene eşitleyeceğiz. Ee, o zaman yerine koyayım dördü. Burası ne ediyor? otuz ediyor. otuz da başında K vardı. yüz seksene eşitmiş. K buradan altı dereceymiş. O zaman bunun toplamı kaç K eder? Şunu yazalım. altı, yedi, sekiz daha yirmi bir K eder. yirmi biri de altı ile çarparsak cevabımız yüz yirmi altı çıkar. Basit bir soruydu. Evet. Ee, şekil olmadan yorum yapmamız gereken bir soru. Çeşitkenar üçgeni tanımlamış ve çevresi en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapabilir miyiz? Mesela bir, iki, üç deyip altı. Arkadaşlar bu yanlış. Niye? Çünkü açıkenar bağıntılarına uymuyor. birden ikiyi çıkartalım. Mesela şu açı şey e, çok özür dilerim, açı kenarı kenar eşitsizliğine uymuyor. E, birden ikiyi çıkarttım mesela bir ile üç arasında olmalı şu kenar ama bu sağlamıyor. O zaman ne yapmamız gerek? Burada bir şeyle oynamamız gerek. Şunları silelim. Silemedik. Şöyle silelim. Ha. Hemen e, bu kenar eşitsizliğini kullanalım. ikiyi üçü koydum ben. biri kullanmayacağım. Daha çok açıklık olsun ki oradan küçüğü daha kolay seçelim. Çünkü bir üç yaparsam iki ile dört arası olacak ve burada sayıyı seçmem mümkün olmayacak. Dolayısıyla bunu yapmayı tercih ettim. iki ile üç, şurada x diyeyim. X neyin aralığında olacak? Şurada yazalım. Evet, çok özür dilerim. Çok büyük oldu. Şöyle yapalım. X burada bir ile beş aralığında olacak. Şimdi iki olamaz, üç olamaz. O zaman x en az dört olur. Toplamı da iki artı üç artı dörtten dokuz gelir. Şaşırtmalı bir soruydu. Evet, güzel bir soru. Benim beğendiğim bir soru tipi bu. Şöyle şu kalınlık daha iyi. Ha. Benim beğendiğim bir soru tipi. Şimdi bize ikizkenar üçgen şeklinde üç parça vermiş. Ve e, tepe açıları köşede çakışıyormuş. Böyle bir yelpazemiz var, katlanıyormuş. Ve e, yelpazemiz açıldığında böyle bir görünümü var. Fakat bir masanın üzerine kapatıldığında ise masa üzerine gelecek şekilde, mesela burası masa yüzeyi olsun, bu masa yüzeyine gelecek, bu da masa yüzeyine gelecek. Ee, böyle bir görüntü oluşuyormuş. Mavi açının tepe açısı kaç derecedir? Bizden bunu istiyor. Şimdi mavi açının tepe açısını bilmediğim için ben şuraya bir x derece diyeyim. Şöyle x diyeyim. X derece olduğunu biliyorum. Şimdi burada yedi, onu nerede kullanacağız? Arkadaşlar bu kırmızı renkli parçayı şuraya doğru ben aslında ne kadar döndürüyorum? X derece döndürüyorum. Bu çok önemli. X derece döndürüyorum ki burada yedi kalmış. O zaman yedi kaldıysa burası x artı yedi derecedir. Çünkü x'i gidecek, bunun altına yedi derece kalacak. E bu x artı yedi idi. E bunu da döndürmüşüm. on derece kalmış. O, o zaman bu da on fazlası x artı on yedi olacak. Şimdi bu üç açıyı toplayalım. Ne kadar etti? üç x yazamadık. Heh. üç x artı yirmi dört bize doksan etti. üç x buradan altmış altı, x açımız buradan yirmi iki derece gelecek. otuz dördüncü soruya geldik. Bu da fena olmayan bir soru. Hemen buna da bakalım. Alanları sırasıyla bir, iki ve üç sayılarıyla doğru orantılı olan sarı, mavi ve kırmızı renkli üç dik üçgen varmış. O zaman adlandıralım. Bunun alanı S olsun. iki S olacak sırasıyla üç S. Böyle çakışacak bir şimdi bir şeklimiz var. Hipotenüs uzunluklarını vermiş. Bu üçgenin hipotenüs uzunluğunu soruyor. Ee, arkadaşlar burada şöyle gidelim. Şimdi bunun alanı S, sarının alanı S, mavi de iki S ise zaten bir kenarları ortaksa bu kenarı Y ise bu kenarı iki Y'dir. İki katı çünkü. Ee, ben buraya da X diyeyim. Buradan Pisagor'la Y'ye ulaşalım. X kare artı Y kare buradan yüz yirmi bir. X kare artı dört Y kare de buradan on üçün karesi yüz altmış dokuz. Fark üç Y kare. üç Y karemiz kırk sekiz. Y karemiz on altı. Buradan Y'miz dört çıkacak. Y yerine dört yazalım. Şunları silip. O zaman burası dört, sekiz çıktı. X'imiz o zaman ne kadar olacak? Ee, kök yüz beş.
Kök yüz beş ise bakın burada da bir kenar eşit. O zaman belirleyici faktör şu uzun kenarlar. E burası kök yüz beş ise bu da üç katı olacağı için üç kök yüz beş olacak. Pisagor yapalım. dördün karesi şurada k olsun. K kare eşittir dördün karesi artı üç kök yüz beşin karesi. Burası on altı, burası dokuz çarpı yüz beşten dokuz yüz kırk beş, on altı artı dokuz yüz kırk beş dokuz yüz altmış bir, K kare dokuz yüz altmış bir ise K otuz bir gel- gelecektir. Fena olmayan bir soru. Evet, bu da benim en beğendiğim geometri sorusuydu. Güzel bir soru, keyifli bir soru. Ee, bir reklam panosu var. Burada ışıklarımız verilmiş. Burada sadece bir tane ışığın aydınlatmayan kısmın alanı, iki ışıkta varken aydınlatılmayan kısmın alanının kaç katına eşitmiş, bunu istiyor. Yani oranlayacağız aslında bu şekilde kaç, kaç katına eşit olduğunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada hemen adlandıralım, kırmızıyla gösterelim ki renkler çakışmasın. Şimdi ben buraya x dedim, x dedim, x dedim. Burası da y olsun. O zaman şurası da üç x olacak. Şimdi arkadaşlar x'ler y'ler tamam. E burası da x, burası da üç x. Şimdi arkadaşlar bu alan yorumunu yapmak için sonuç olarak ben benim için buranın da alanı önemli. Bunun yüksekliğini bulmam lazım. Bunu da maviyle gösterelim. Şöyle bir yüksekliğimiz olacak. Burada da ayrı bir yüksekliğimiz olacak. Şimdi x'e üç x'e k'ya üç k'dır. Şimdi dört k toplam y'ye eşitse k'mız buradan y bölü dört gelecek. O zaman burada k'lar yerine hepsine y bölü dört yazalım. Bir saniye. Şunu niye silemedik? Hemen iki saniye bekletiyorum. Şöyle kalemi bağlayalım. Bluetooth'ta bazen sorun olabiliyor. Devam edelim. Tamam. Kalemi de bağladık. Heh, geldi. Şunu silelim. Şimdi üç K'ya K dedik. K'ya yedi bölü, Y bölü dört dediğimize göre şurası Y bölü dört, şurası da üç Y bölü dört. Soru bitti sayılır. Buradan da alanların yorumunu yapalım. Bunu da e, neyle yazalım? Kırmızıyla yazalım. Şimdi sadece bir lamba açıksa, mesela diyelim ki şu lamba açık olsun. Bu şu kısmı aydınlatacak. Bir saniye, kalemde yine ufak bir sorun yaşıyoruz. Yani şu kısmı aydınlatıyor. Kalan kısımlar boş. O zaman bunun alanına bakalım.
Şurası xy bölü iki. Burada da bunun tamamını aydınlatacak. Bu birinci durumu diyelim. Böyle adlandıralım. Xy bölü iki y ne ekleyeceğiz? iki x y. iki x y'yi ikiye bölersek de xy. Yani burası üç x y bölü iki. İkinci durumdaysa ne yapıyoruz? Şu üçgen, şu üçgen bir de bu üçgen. E zaten bunlar xy bölü iki, bu da xy bölü iki. O zaman bir xy'miz olsun. Artı şurası x'ti, y bölü dört, xy bölü dört bölü iki, xy bölü sekiz gelecek. Xy bölü sekiz yazalım. Bu da dokuz xy bölü sekiz çıkacak. Oranlayalım. Çarpı sekiz bölü dokuz xy. Xy'ler gitti. üçler gitti. üç, bir, dört. Cevap dört bölü üç. Evet, otuz altı sorumu, otuz altıncı sorumuzdan devam edelim. Bu nispeten daha basit bir soru. Ee, bir tarihi eser bulunmuş ve bunun alanı on metrekareymiş. Orijinal hali kareymiş ve altı metrekarelik bir kayıp kısım varmış. Kayıp kısmı tamamlayalım bir kare görmek için. Şöyle. Ve bunun altı metrekare olduğunu biliyoruz. Çünkü soru bize bunu vermiş. altı metrekare ise on metrekare, o zaman on altı metrekare olacak bütün alan. Bir kenarımız dört olacak. Çünkü dört kere dört on altı sonuç olarak. Şimdi dört ise burası da dörttür. Buraya da ben n diyeyim. Şimdi yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik neymiş? on. Bunlar gitti. dört artı n bölü iki eşittir on bölü dört beş bölü iki. N'miz buradan bir birim gelecek. bir metre gelecek. N yerine bir yazalım. Burası da ne gelecek? üç gelecek dörde tamamlamak için. E, burası da dört metreydi. üç, dört. E, burası da ne olacak? beş olacak. Şurası beş birim olacak. Bize bu yamuğun çevresini istiyor. beş artı dört artı dört artı birden cevap on dört metre gelecek. üç eş kareden iki tanesi birer köşede çakışacak biçimde, üçüncü kare ise bir kısmı birinci karenin bir kısmı da ikinci karenin üzerine gelecek biçimde yerleştirilmiş. Mavi ve kırmızılar kareymiş. Bunlar bu verilen sayılarda birim kare türünden alanıymış. Bize eş karelerden birinin alanını istiyor. Arkadaşlar şimdi ilerleyelim. Buna S dedik. S diyelim. Buna da S diyelim. O burada kırmızı olduğu için tabii gözükmüyor. Siyahla yazalım. Şuna S diyelim.
Şu da S olsun. Ee, ama e, burası S olmayacak çünkü şöyle bir karenin alanı ne oldu? seksen artı S. E burada altmış altı vardı. seksen artı seksen artı S olması için on dört artı S lazım. Şimdi arkadaşlar bu dikdörtgeni oluşturan kenarlar ne? Bir bu, bir bu. Bir bu, bir bu. E bu dikdörtgeni oluşturan kenarlar ne? Bir mavi kenar, bir de kırmızı kenar. İkisinde de aynı. O zaman bu dikdörtgenler eş olacak. Yani bir yirmi dört ise bu da yirmi dört olacak. O halde bir karenin alanına ben ne demiştim? seksen artı S demiştim. Bu karenin alanı ne kadar? yirmi dört yirmi dört daha kırk sekiz, on dört daha altmış iki artı iki S. S'i bir yerine atayım. S buradan e, ne geldi? on sekiz geldi. E burada on sekiz yazayım o zaman S yerine. seksen artı on sekizden cevap doksan sekiz birim kare gelecek. Çokgen sorusu kolay bir soru, zor olmayan bir soru. Ee, hemen başlayalım. Şimdi bize böyle şekiller vermiş. Bizden aslında K, e, bu mavi olan çokgenin kaç kenarlı olduğunu söylüyor. Kenar sayısı K'ymış. Ee, bir saniye. Defne kırmızı kalemiyle K kenarlı bir düzgün çokgen çizmiş Öykü. Yani aslında bu kırmızılı bir şey K kenarlıymış. Daha sonra mavilerle birleştirince farklı bir çokgen elde etmiş. Burada da bir tane kırk iki derecemiz var. İçine çizdiği çokgenin kaç kenarlı olduğunu bizden soru istemiş. Şimdi çözelim. Eşkenar üçgen olduğu için şuralar altmış, altmış. Kalemin kalınlığını biraz daha kısaltalım. Hop, ups. Sorudan bayağı uzaklaştık ama heh, geldik. altmış, altmış. E şimdi bu kenarlar eşit değil mi? Çünkü ikisi de bir eşkenar üçgenin kenarı. O halde burası kırk iki ise şu da kırk ikidir. kırk iki, kırk iki buraya ne kalır? Şöyle daha iyi görmek için kırk iki, kırk iki buraya doksan altı kalır. E doksan altı idi. Şuralarda altmış derece. altmış, altmış. O zaman doksan altı artı altmış artı altmış neymiş? iki yüz on altı. E bu tam açıyı da üç yüz altmıştan çıkartalım. yüz kırk dört. O zaman bir çokgenin iç açısını bulduk. yüz kırk dört. Şimdi yüz kırk dört derece ya. Bunun bir dış açısı ne? yüz seksen olduğu için yüz seksen eksi yüz kırk dört otuz altı. N kenarlı düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü N formülüyle bulunur ve bu da otuz altıya eşitmiş. N'yi buradan kolayca, yani aslında K'yı on olarak buluyoruz. C şıkkı.
Evet, katı cisim yani bir e, hacim sorusu. E, iki tane şekil vermiş. Bunun ikinci şeklin yüzey alanı birincinin altmış birim kare fazlasıymış. Kısa ayrıt şey e, kısa ayrıt uzunluğunun uzun ayrıt uzunluğuna oranını istemiş soru bizden. Hemen çözelim. Şimdi arkadaşlar burada normalde altı tane e, sarı kare var. altı tane sarı var. E burada da altı var, altı var. O zaman sarılar değişmemiş. Grilerde değişim ne kadar? iki tane önde var. iki tane arkada dört. dört artı şu üç tane şurada, üç tane altta var. on tane gri var. on G diyeyim buna. Burada kaç tane gri var? üç tane burada var. üç tane arkada var. altı artı üç tane önde var. Şöyle bir, iki, üç. üç tane de altta var. Şunun altında, altında, altında. on iki tane de gri var. O zaman iki grimiz iki gri altmış birim kare ise gri alan otuz birim kareymiş. O zaman şimdi de hacim hesabına gelelim. Bakın bir tane sarının kenarına x dedim. Gri'nin şu uzunluğu da, yani şunu da silelim ki kolay anlaşılsın. Hatta farklı bir renkle resmedeyim. Y olsun şurası da. X ve Y. Şimdi X çarpı Y'nin ben otuz olduğunu biliyorum. Niye? Gri'nin alanı otuzmuş. Bir de bize bir tanesinin hacmi yetmiş beş birim küp demiş. E, karedik prizmanın hacmi ne? Taban alanı ile yüksekliğin çarpımı. Yani x kare y de yetmiş beşmiş. O zaman buradan x'imiz ne kadar gelecek? iki buçuk yani beş bölü iki. X beş bölü iki ise y'miz ne? otuz olması için e, on beş olacak. Evet, çünkü e, bakalım on beş mi olacak? E, çok özür dilerim, on beş değil. E, ne kadar olması lazım? otuz olması için e, on iki. Y'miz on iki. Çünkü on iki, on iki ile bir bölü iki altı olacak. altı çarpı beş de otuz. O zaman kısa ayrıt uzunluğu beş bölü iki idi. Uzun ayrıt uzunluğu da on iki idi. Ama bunu bir bölü on iki ile yazacağız çünkü oranlıyoruz. beş bölü yirmi dört gelecek. Fena olmayan bir soru. Ve son geometri sorumuza geldik. kırkıncı soru. Bir karedik prizmanın iki tane rastgele ayrıtı varmış. yirmi dört birimmiş. Kalan diğer ayrıtların uzunlukları toplamı ise elli ikiymiş. Hacim istiyor. Şimdi arkadaşlar normalde karedik prizmada on iki ayrıt var ya. Bunun sekiz tanesi kareye özgü. O zaman karenin bir uzunluğuna, bir ayrıt uzunluğuna x dersek toplam sekiz x tane kare kısım, dört diye tane de dikdörtgenin o uzun kısmı olsun. Bu elli iki artı yirmi dörtten çünkü iki tanesi yirmi dört, kalanlar elli iki. Total ayrıtımız yetmiş altı olacak. Bunu en sade haline getirmek için dörde bölersek iki x artı y on dokuz gelecek.
E şimdi arkadaşlar burada mesela bize iki tane ayrıt uzunluğu demiş. Mesela iki tane karenin ayrıtını hesaplayalım. Bu arada e, kare yerine x diyeyim. E, dikdörtgenin bir ayrıtını da y diyeyim. Mesela iki tane kare yirmi dört. E burada y'miz eksi beş oldu. O zaman bu imkansız. X artı y'miz yirmi dört olsun. O zaman gene x'imiz eksi beş geldi. Bu da imkansız. O zaman yirmi dört neyin cevabıymış? İki tane dikdörtgenin ayrıt uzunluğuymuş. Bu sayede dikdörtgenin bir ayrıtını on iki buluruz. Mesela bir kare dik prizma hayal edelim. Şöyle çizelim. Çala kalem bir şekilde. Önü kare olsun tabi. Yani mesela şurası on ikiymiş. E, bu da x birim mesela. X birimlik bir ayrıt. Çok düzgün olmadı ama ha, x birim. Uzunluğu da on iki. E şimdi on ikiyi buldum. iki x artı on iki on dokuz, çünkü y'yi on iki buldum. X'imiz buradan da yedi bölü iki gelecek. Çünkü iki x yediden x'imiz yedi bölü iki. O zaman soru bitti sayılır. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani x kare çarpı y. X'i ne buldum ben? yedi bölü iki. yedi bölü ikinin karesi ne? kırk dokuz bölü dört. Y'yi de ne bulmuştuk? on iki bulmuştuk. bir, üç, kırk dokuz üçün çarpımında yüz kırk yedi çıkacak. B şıkkı. Evet arkadaşlar, geometri soruları bu kadardı. on tane geometri sorusu çözdük. Umarım çözümleri beğenmişsinizdir. Ee, iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.